Sen benim cinsime iletişimsiz diyemezsin.
Tabii ki haklısın.
Benim adım Tatar Barış. Ben bu oyunu bozarım ulen.
Haklısın, haklısın.
<laughs> İtiraz ediyorum sayın yargıç.
Haklısın.
Niye, ne oldu ki uşağım? <laughs> Bunu bir dakika, bir dakika. <laughs> Diyor ki yok bu
Karadeniz. Kadınlar.
Erkekler. Bugün karşı cinste merak ettiğimiz ama anlamakta güçlük çektiğimiz bir takım konulardan bahsedeceğiz.
Kadınları ben ele alacağım çünkü beni en çok ben bilirim, öyle değil mi?
Evet.
Biz kadınlar konuşmak, iletişim kurmak konusunda sizden çok daha iyiyiz. Genel olarak kadınlar erkeklere göre bu konuda daha istekli. Erkekler istiridye gibi.
Aa.
Susup <laughs> telefonla oynamayı tercih ediyor.
İtiraz ediyorum sayın yargıç. Çünkü her iki cinste de etkili konuşmacılar olabilir. Hem erkekler hem kadınlar duygularını, tutkularını ve dürtülerini farklı şekillerde yaşıyorlarsa sen benim cinsime iletişimsiz diyemezsin. Benim adım Tatar Barış. Ben bu oyunu bozarım ulen. <laughs>
2 dakika mantıksız ol ve konuşmamı destekle ya. Ne olur sanki azıcık atışsak. Neyse, tabii ki haklısın. Şaka bir yana, ne yazık ki her iki cinsiyetin birbiriyle olan iletişimi arasındaki boşluk cinsiyetler savaşına neden oluyor. Bir ilişkide en çok şundan kavga ediliyor ama. Kadınların erkek arkadaşlarıyla daha derin, daha anlamlı ve hassas ilişkiler kurmak istemeleriyle erkeklerin karmaşık olmayan ve daha yüzeysel ilişkiler. Hani burada yüzeyselden kasıt basit değil ama hani anladın, daha gürültüsüz ilişkiler kurmak istemeleri arasındaki farklardan kaynaklanıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Kadınlar erkek sohbetlerinin daha hassas konular yerine çoğunlukla gündelik temalarla ilgili 4 kelimelik cümlelerden oluştuğunu şikayet ediyorlar. Öte yandan erkekler kadınların telefonda uzun zamanlar geçirdiğini veya hemcinsleriyle derin ama önemsiz bir diyalog içinde olduklarını iddia ediyor.
Son zamanlarda birçok psikolog bu davranışların her ikisinin de tarih öncesi atalarımızdan miras kaldığını söylüyor. Teoriye göre erkeklerin avlandığı ve kadınların ise toplayıcı olduğu dönemlerde kadınlar için iletişim kurmak çok daha, yani iletişim kurmak için çok daha fazla zaman kalıyordu kadınlara.
Evet.
Haliyle erkekler garibim orada ölüyorlar. Neyse, beyinlerinin bu yönde daha çok geliştiği iddia ediliyor.
<laughs>
Erkekler gariplerim avlanmaktan iletişim kurmaya zaman mı kalıyor? Zaman mı buluyorlar? Bizi suçlamayın o yüzden. Biz kadınımızı korumak için, ailemizi beslemek için canımızı feda etmişiz be.
<laughs> Her şey gen aktarımıyla ilgili diyorsun.
Yükseldim. Yani öyle, evet, her şey gen aktarımı ile alakalı.
Şimdiden bahsediyoruz artık.
Atalarımızdan yadigar miras.
Tamam, şimdiden bahsediyoruz artık. Mağarada doğmuyoruz diyen olabilir hemcinslerimden. Yine de bu konuda bir uzmanlık varsa genden gelen, bir kişi pek çok rakibi arasından sıyrılabilir bu sayede. Yetenek önemli tabii, her neyse.
Tamam ya, suçlamıyoruz. İşin şakası bunlar.
Suçluyorsun işte, suçluyorsun ama.
<laughs> İki farklı cins olarak...
Neymiş efendim, neymiş efendim biz yüzeyselmişiz. Yok basit canlılarmışız.
<laughs> Ya ne ilgisi var?
<laughs>
Elbette iki farklı göreve sahibiz. İki farklı cins olarak.
Hı hı.
Ve o konularda birbirimizden farklı olmamız çok doğal.
Gelelim günümüzde gen aktarımından bağımsız olarak kadın ve erkeğin arasındaki iletişim kopukluğuna. Eskiden beridir kadınlar anlatır, malum erkekler kulaklarını tıkar. Bununla alakalı zaten zibilyon tane espri, şaka var. Benim aklıma ilk gelen bir fıkrayı anlatayım sana.
Anlatmazsan olmaz.
Olmaz, içimde kalır. Uykularım kaçıyor biliyorsun bir şey söyleyemeyince.
<laughs> Tamam hadi söyle.
Bir adam karımla aylardır konuşmadım diyor. Arkadaşı soruyor. Niye, ne oldu ki uşağım? <laughs> Bunu bir dakika, bir dakika. <laughs> Diyor ki yok bu öyle bir fıkra değil.
<laughs> Karadeniz.
Diyor ki ne oldu diyor. Neden konuşmadın? Adam yanıt veriyor. Karımın sözünü kesmek istemedim.
Ya of.
Ya şaka bir yana dursun, dedi ki antik çağlarda erkekler avcıydı. Belki duygularımız da buna göre şekillendi zamanında. Erkeklerin erkeksi olmanın ne olduğuna dair büyük bir hevesi olabilir. Bu erkekliği ifade eden mesela cesaret gibi şeyler, işte benim adım geçsin, ben buranın ağasıyım. Şimdi toplumumuzda kolayca tanınabilen birçok özellik var bana kalırsa o zamanlardan gelen. Bunların hepsi de bir bakıma kadın erkeğin iletişimini engelliyor olabilir. Çünkü egosal tavırlar, kadınlar beyne, erkekler biraz kasa çalışmıştı aslında diyebiliriz.
Keşke kasa... Neyse.
Değil mi? O da yok. Türk göbeği, Türk kası, Türk kası diye bir şey var.
<clears throat>
Olsun.
Neyse. O zaman erkeği istiridyeye dönüştüren şey erkeklik algısı ile genetik kodlarının birleşimi. Erkekler kadınlar kadar derin ve kişisel sohbetlerden aynı zevki almıyorlar. Bir danışmana göre, şimdi bunu sana ispatlayacağım. Bir danışmana göre duygusal sorunları konuşmak kadınlarda oksitosin salgılıyor.
Hı hı.
Bu sakinleştirici etki yaratan güçlü bir iksir gibi östrojen tarafından daha da geliştiriliyor ve kadın stres atıyor.
Aa,
Erkeklerde ise tam tersi oluyor. Testosteron aynen oksitosinin özelliklerini azaltıyor.
testosterondan.
Bu da erkeklerde bu tür tartışmalara girildiğinde kaygı ve sıkıntıyı artırıyor.
Baksana. Demek o trafikte edilen kavgalar hep bundanmış.
Erkekler duygusal olarak boğulma <laughs> eğiliminde olduklarından <laughs> ve aşırı heyecanlı duygularını sakinleştirmenin bir yolu olarak durumdan zihinsel olarak çıkmanın yollarını aradıklarından
Çıkamıyor, kas gücüyle durumdan çıkmaya çalışıyor.
bunun sonucu ortaya sonuç taş duvar oluyor.
Yani.
Savaş ya da kaç tepkisine benziyor. Bu tür yoğun duyguları yaşayan erkekler için artan kalp atış hızı, hızlı nefes alma <laughs> ve mantıklı düşünmenin kesilişi onları hem zihinsel hem de fiziksel kaçışa sürüklüyor.
Hı hı. Sen subliminal subliminal beni mi anlatıyorsun burada?
Aşk olsun bebeğim.
<laughs> Tamam.
<clears throat>
Tamam o zaman. Tamam o zaman.
Kadınlar bir şeyleri hissetmek için daha büyük bir eğilimle doğar. Erkekler bir şeyleri yapmak için daha büyük bir eğilimle doğarmış. Genel olarak kızlar iletişim ve kişisel dünyalarını keşfetmeye daha çok ilgi duyma eğiliminde olduğu gibi erkekler daha çok bir şeylerle ilgilenmeye ve fiziksel dünyalarını keşfetmeye eğilimliymişler.
Hı hı. Yani beynimizin sinir ağlarına ana karnından 7 yaşımıza kadar birçok sayıda program kazanıyor. Neyse ki hormonlar nasıl çalıştığını anladığımız sürece hayatımıza yön veremezler. İnsan olarak geri çekilip kendi davranışlarımızı gözlemleyebiliriz. Ne istersek istediğimiz şeyi çok daha iyi bir hale getirebiliriz. Bunun nedeni sinir yollarının sadece çocuk yaşta değil aslında yetişkinlikte de değişmesine olanak tanıması, büyümesine ve dönüşmesine beynimiz izin veriyor. Bu fikrinizi değiştirin, beyninizi değiştirin, davranışlarınızı değiştirin uyarısı bir nevi. Beynimizin gücü. Kadınların iletişim yoluyla kişisel bağlantılar kurmaya çalıştıklarından dolayı özel sohbetlerde çok daha fazla konuşma eğilimindeler.
Konuşma eğilimindeyiz kesinlikle.
Evet, kadınların daha çok insani bağlar arayan, yakınlık ve dostluk kurmaya çalışan kişiler olduğu iddia edilir. En azından bilinir. Aynı zamanda erkekler de statülerini korumanın veya kurmanın bir yolu olan toplum içi lider konuşması gibi düşünebiliriz. Bunu yapmak daha etkindir. Bu aynı zamanda erkeklerin kamusal durumlarda daha fazla konuştukları ve özel durumlarda daha az iletişim kurdukları anlamına da geliyor bir bakıma. En basiti babalarımızdan yola çıkalım. Aile dışında otoriter, ağır ve saygın. Anneler onların sözlerini kanun sayar. Çünkü aileyi koruma görevini üstlenmiştir baba ta ilk çağlardan beri. Gel gelelim duygusal konularda annelerimiz kadar yumuşak olmayı beceremezler. Beceremeyiz. Bu eski çağlardan gelen bir şey. Genlerimize işlenmiş çünkü. Kamusal statü anlayışından bence kasıt bu.
Bütün bunlar erkeklerin ve kadınların asla duygusal ve hassas bir sohbete girmeyecekleri anlamına mı geliyor? Her iki cinsiyet de sonsuza kadar birbirlerinin arkasından mı konuşacak?
Yok canım.
Çünkü biz aynı gezegende var olduk. Birbirimizi Karadeniz ve Ege şivesi olarak düşünebiliriz. Kimse kimseden üstün değil. Sadece birimiz bir konuda yeterliyken diğeri diğer konuda yeterli. Bu konuda kendimizi eğitebiliriz. Erkekler duygusal etkinliklere daha fazla zaman ayırabilir. Kadınlar da daha atılgan eylemlere girişebilirler. Karşılıklı anlayış ve duyarlılık sayesinde birbirimizin ne söylediğini ve nasıl söylediğini analiz ederek birbirimizi anlayabilir, sorunlarımız varsa oturup çözebiliriz.
Aslında seçimlerimizde bile fark var. Mesela Darwin'e göre cinsel seçilimlerimiz yine antik dönemlere dayanıyor, ta o zamanlara. Avcı ve toplayıcı atalara sahip olmamız her şeyi ne kadar da değiştirmiş baksana. Darwin'e göre kadın kendini koruyabilecek erkekleri, Erkekler de soyunu devam ettirmeye elverişli kadınları seçiyormuş. Yani günümüzde finansal açıdan rahat erkeklerle sağlıklı ve doğurgan kadınlar tercih ediliyor aslında genel olarak.
Ben buna kısmen katılıyorum. Bence mantıklı bir kadına göre sadece koruma sağlayacak bir erkek yaşamını birleştirmek için yeterli değil. Hatta bu etken öncelik olmayacak kadar değersiz. Böyle kadınlar kafa yapısına bakar. Anlaşamadığın biriyle bir ömür nasıl geçirebilirsin ki? Örnek vereyim, toplumumuzun geneli şu an böyle, yani Darwin style, tamam mı?
Hı hı.
Ya mesela kadın evleniyor, çocuk yapması bekleniyor. Olmazsa çocuğu bazı Darwin style'a yine erkek kişi o kadını boşuyor.
Hı hı.
Bu tarz ilişki evet mağaralarımızdan buraya kadar gelen ilişkilerden bana göre. Çünkü benim için evlilik denilen şey birbiriyle mutlu ve güzel vakit geçiren insanların bu durumu daha da pekiştirmek için yapmış olduğu bir eylem.
Yani.
Bu dünyaya çocuk getirelim deyip çocuk yapıp yapmamaları veya bir çocuğu evlat edinip bu isteklerini hayata geçirip geçirmemeleri onlara kalmış. Böyle bir evlilikte yok ben bu dünyaya çocuk getirmek istemiyorum diyen bir kadının eşi de keza onunla aynı fikirde olacaktır. Çünkü zaten anlaşıyorlar, anladın mı?
Hı hı.
Ha tüm bunlardan bağımsız benim evlenmekteki amacım finansal rahatlık diyen olabilir. Sadece ama sadece çocuk için evlenmek isteyen olabilir. Bir şey diyemem ama yine de şunu demek isterim. Sağlıklı bireyler sağlıklı aile yapılarında yetişiyor. Sadece çocuk yapmak için kurduğun ailede yetişen çocuk ileride senin gibi düşünecek. Ya da finansal olarak rahatlığı önceliğe oturttuğun için çocuğun ileride kriterlerini seninkilerle değiştirebilir. Yani diyebilir parası olsun yeter diye. Bu ne derece sağlıklı bir düşünce?
Oh amma konuştun. Dır dır dır. Hepiniz aynısınız. Dır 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 dır.
Aşk olsun be.
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Ben senin dırdırını seviyorum. O zaman konumuza geri dönelim. Ben de aman ne kadar sağlıklı kadın, hemen evlenemle çocuk yapam diye evlenmek istemedim sonuçta. Bu kadın beni anlar diye evlendim. Hızla gelişiyoruz. Beyin yapımız değişiyor. Artık tüm davranışlarımızı antik zamanlara dayandırmaları benim oldukça canım sıkıyor. Tamam gençse gen kardeşim de hiç mi kendimizi geliştirmiyoruz? Sırf para için ya da sırf güzellik için ya da sadece çocuk yapmak için biriyle ömür geçer mi ya? İşkence, işkence, yemin ediyorum işkence kampı bunlar. Sonra bunu idrak edemeyen beyinler bekarlık sultanlıktır anacım diyor. Öyle bir şey yok. Bir kere senin evliliğe yüklediğin anlam bu sonucu zaten içermeye mahkum. Sen böyle düşünerek ileride boşanmayı kafana kodlamış oluyorsun.
Egolarımız, üstünlük yarışlarımız. Birbirimizi bir yuvanın içinde benimsemedikten sonra hep düşman olarak kalacağız. Şu lafı söyledi, bende R yok, bu ilişki bitmiştir. Şu kadar parası yoksa evlenmem.
Var değil mi? Senin maaşın benim arabamın mazotuna yetmez. Ya böyle insanlar.
<laughs> Arabamız.
Böyle küçük hesaplar yapmak ilişki yapımızı çok zedeliyor. Sonra yeni kalıplar çıkıyor. Karısına tamam karıcığım diyen nazik yerine kılıbık diye anılıyor. Kocasına peki kocacığım diyen kocasından izin almadan dışarı adım atamayan oluyor. Kimse de çıkıp ne güzel anlaşıyor bunlar demiyor.
İnsanlar bu konuya o kadar inançsız ki Ekşi Sözlük'te bile her gün sol tarafta istisnasız iyi erkekler ya da iyi kadınlar yaşıyorlarsa neredeler diye ben başlık görüyorum.
Sorsam başlığı açanlar ya da başlığa yazanlar çok iyidir. Bence kendimizi sorgulayıp kusurlarımızı gördüğümüz zaman sonrasında kusurlarımızla insanların içine çıkıp bununla yüzleşebildiğimiz an yaşam istediğimizi verecek. Verecek.
Verdict.
Bize engel olan tek şey korkularımız.
Bu korkuları öldürürsek zihin tertemiz olacak aslında. Sonra herkes bir anda rüyadan uyanmış gibi. Lan ben ne yaptım? Öyle manyak manyak kararlar almışım, hayatımı rezil etmişim. Neyse ki bunlar bir rüyaymış diyecek. Neyse, kadın ve erkek üzerine bence güzel bir konuşma oldu.
Evet.
Uzatmadan sıkmadan kapatalım. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle.
Sevgiyle kalın.